Tamamdır. Ne yapalım? Bekleyelim mi, başlayalım mı hocam?
Yavaş yavaş başlayalım hocam.
Başlayalım. Ee, hepinize yeniden iyi akşamlar diliyorum. Ee, konumuz satranç, projemiz zaten satranç. Ee, sizi çok sıkmak istemiyorum. O yüzden temel bazı şeylere değineceğim ee, sevgili gençler. Ee, satrançta bildiğiniz üzere e, bu tahtası e, sohbet, Cumhur Hoca'nın sohbetine katılmışsanız orada, orada da duymuşsunuzdur. Satranç nerede oynarsanız oynayın, rengi ne olursa olsun açık renkli karelere beyaz, koyu renkli karelere eğer siyah denir. Toplamda altmış dört karesi var. Ee, alt, sekize sekiz formatta beyaz kareler, siyah kareler bu şekilde. Şimdi bazen oynarken görüyorsunuz ne şekilde olacağı konusunda e, ters tuttuğunuz oluyor, yanlış konumlandırdığınız oluyor. E, mesela e, siyah vezir beyaz yere gelmiş oluyor. E, buradaki önemli nokta sağ alt tarafta hangi oyuncu için olursa olsun fark etmez. İster beyaz olsun bu tarafta aşağı tarafta oynayın. İster siyah olsun yukarı tarafta oynayın. E, sağ alt köşenizde beyaz rengin olması lazım. Yukarıda gördüğünüz gibi siyaha göre de siyahın konumunu düşünürseniz karşı tarafta onun da sağ alt köşesinde beyaz vardır. E, beyazın da sağ alt köşesinde sıralama, yani karşınıza aldığınız zaman e, bazılarını çünkü sayılar ve harfler onu tanıtıcı şeyler yazmıyor. E, özellikle bu sarmalı şeylerde falan dikkat edebilirsiniz buna. Dikkat edeceğiniz nokta sağ alt tarafta beyaz tarafın denk gelmiş olması. Yoksa dizilimde hata olabilir. Siyaha gelmesi gereken fil beyaza, beyaza gelmesi gereken fil siyaha gelmiş olabilir. E, ilk hamleyi her zaman beyaz yapar. E, turnuvalarda çoğu zaman kura ile belirlenir bu işler. Kimin ilk başlayacağı özellikle büyük turnuvalarda ya da Gençlik Spor Bakanlığı'nın uyguladığı turnuvalarda her zaman ilk hamleyi e, beyaz yapar. Onu belirtmiş olayım. E, burada gördüğünüz gibi birden sekize kadar, A'dan da H'a kadar, H harfine kadar e, şeyler var. O kareyi tanıtacak e, ifadeler var. Bunlar ne için kullanılıyor? Mesela şurada birazdan göreceğiz. E, C ikide bir tane piyon olacak. Ya filin önündeki piyonla başlamakla hata ettim falan diye birisi konuşursa ya da hamleyi falan tartışırken e, filin önündeki piyon acaba hangi fil? Siyahın önündeki iki filden bir tanesi piyon hangisi? Orada bir karmaşıklık çıkabilir. Ama C ikideki piyon derseniz e, satrancı bilen herkes onu rahatlıkla anlayacaktır. Yani burada e, ifade etmene kolaylık olsun diye ortaya sürülmüş bir uygulama diyebilirsiniz. Burada görüyorsunuz e, A birden başlıyor, H sekize kadar her birinin farklı farklı isimlendirmeleri var. Devam ediyorum. Buradan bakabilirsiniz. Beyazın piyonları ikinci yatayda, siyahın piyonları yedinci yatayda. Diğer taşları birazdan yavaş yavaş tanımaya başlayacağız. Hepsinin olduğu kare e, kendiyle isimlendirilir. Mesela az önce dedim ya, e, filin önündeki piyon hangisi acaba? B ikideki piyon mu? C ikideki piyon mu? Ama ben C ikideki piyonu e, onunla başlamakta iyi yaptım falan dersem daha net anlaşılabilir karşıdaki tarafından. Devam ediyorum burada. E, taşlarımız toplam altı farklı taşımız var. Toplam herkesin on altışar taşı var ama e, çeşit olarak altı farklı taş var. Birincisi kale. İki siyahın, iki tane de beyazın köşelerde olmak koşuluyla e, konumu bunlardır oyun başında. E, ikişer tane kalesi var. Ata gelelim. At hemen kalenin yanında. Gene siyahın iki tane, beyazın iki tane e, at. Bir sonraki fil görüyorsunuz yavaş yavaş merkeze doğru geliyoruz. E, gene koşullarımız eşit. İki tane fil, beyazda iki tane fil, e, siyahta var. E, pozisyonlar bu şekilde. E, şah hemen sağ taraftaki fillerin yanına geliyor. E, bunlar şah kanadı deniyor. Şahın sağ tarafına, sol tarafına da şimdi ortadaki boş yere veziri koyacağız. Satrançta sol tarafa da vezir kanadı deniyor. Yani burayı ortadan ikiye bölersek sağ taraf şah kanadı, sol taraf vezir kanadı diye karşımıza çıkıyor. Bunlar taşlarımız. Evet, bir bakalım taşlar nasıl hareket ediyor. İlk taşımız kale. Kaleyi artı şeklinde düşünebilirsiniz. İleri doğru, geri doğru, sağa sola buradaki şekliyle istediği kadar gider. Bir hareket sınırlaması yok. Mesela burada yukarıya gitmek istiyorsa, aşağı gitmek istiyorsa, sağa gitmek istiyorsa istediği yere kadar gider ama aynı taş, iki ta beyaz varsa, aynı taşı varsa onun yanına kadar gel gelmek durumunda. At hariç hiçbir taşı üstünden atlatamayız. Satrançta o yetki, o özellik sadece atta var. Yani ben bunun üstünden atlayayım, öbür tarafa geçeyim ya da bunun yerine geçeyim e, diyemezsiniz. Buraya bakalım. E, kalenin yapacağı hamleler var. İsterse öndeki siyahı alır, onu oyun dışına atabilir. İsterse soldaki beyaz piyonun yanına kadar gelebilir. Ya da oyun sırasında hangisi kendine avantaj yaratacaksa o şekilde sağa, sola, öne, arkaya gidebilir kale, kaleler. Filler tam tersine çapraz gidebilir.
Gördüğünüz üzere kırmızıyla işaretlenmiş. İstediği yere kadar önünde boşluk olduğu koşulda istediği kadar gidebilir. Gene aynı kale gibi burada beyaz piyonun yanına kadar gelebilir. Ne onun üstünden atlar ne onu alabilir. Ee, ama sağ çapraz, sol çaprazda istediği yere kadar ön açık oldukça gidebilir. E, burada görüyorsunuz sağ taraftaki e, piyonu yeme şansı var. Artık kale gibi hangisi avantajlıysa o hamleyi yapmak durumunda. E, vezir, vezir kale ile filin toplam özelliklerine sahip bir taştır. Şahtan sonraki en değerli taşımız. Gördüğünüz gibi kırmızı işaretli her alana gidebiliyor. Burada tek tek şu an sayamayız ama yirmi yedi tane kareyi etki alanına almış bir taş. Filin özelliklerini taşır. Aynı zamanda kalenin de özelliklerini taşıyor. İkisinin toplamı bir taş. Gördüğünüz üzere burada gene beyaz olduğu için beyaz piyonların yanına kadar gelebilir. Veyahut diğer tarafta artık ne tarafa gitmek istiyorsa oyun gereği o tarafa kadar gidebilir. Burada görüyorsunuz sağ tarafta iki tane piyon var. Almak istediği piyonlardan bir tanesini alabilir ya da yukarı aşağı sağa sola çapraz istediği yönde istediği kadar gidebilir vezir. Ata bakalım. At diğerlerinden biraz daha farklı. Hareket olarak öğrenilmesi bir tık daha zor ama sizin rahatlıkla öğreneceğinizi düşünüyorum. Basit bir şekilde L harfi yapar. Buradakilerin hepsini L harfi çizerek götürebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken nokta diğer taşlardan farkı istediği taşın üstünden atlayabilir. Yani etrafında taşların olmasının hiçbir anlamı yok. Başka bir nokta, eğer at beyazdaysa kesinlikle siyaha gitmek zorundadır. Beyazdan beyaza götürmüşseniz yanlış hamle yapmışsınızdır. Ya da burada siyahta diyelim. Siyahta ise gideceği kare kesinlikle beyaz olmak durumunda. Dikkat edin, tüm işaretlenmiş kırmızılı yerler siyah kare durumunda. Bunların e, tek tek alabilir dedim. E, buradaki görüyorsunuz sekiz tane piyon var. Bunlardan hangisi uygunsa, hangisini almak isterse e, rahatlıkla alabileceği pozisyonda. Yanında etrafının taşlarla sarılı olması at için hiçbir anlam ifade etmez. Üstlerinden atlayarak buradaki kırmızı noktalardan birine gidebilir. Şahın hareketi, e, şah biraz e, vezir gibidir ama vezir gibi sonsuz hareket alanına sahip değil. Öne, arkaya, sağa, sola istediği yere sadece bir defa gidebilir.
Görüyorsunuz burada hemen yanındaki piyonu yiyebilir, altına gelebilir, sağa gidebilir, üste gidebilir. E, istediği yöne ama yalnızca bir defada gitmek durumunda. Satranç oyunda şöyle bir olay olmaz. Kaleyi az önce konuşurken e, dikey yönde alabilir demiştik. Görüyorsunuz e, kalenin hizasında, önünde duruyor. Ben buraya oynayacağım diyemezsiniz. Öyle bir kural yapamazsınız. Yani oyundan çekiliyorum diyebilirsiniz oynarken ama ben buraya geleceğim, gelsen de ben beni ye oyunu satrançta hem etik olmaz hem de kural dışı. Aynı şekilde burada fil. Filin çapraz diyordu az önce söylemiştik. Yani gelip de ben siyah karelere gelip de ben oraya geçeceğim, ben şahım diyemezsiniz. Yani sizin de bu anlamda yetkiler bir yere kadar. Bu şekilde de iki şah hiçbir zaman birbiriyle şah çekemezler. Eğer oyun bu şekilde gelmişse rakibinizle el sıkışır, oyundan kalkarsınız. Çünkü oyun berabere bitmiş olur eğer başka bir taşınız yoksa. Burayı görüyorsunuz. Burası e, sağ taraftakiler e, kalenin koridoru. Şu ikisi şahın etki alanında. Bu ikisi de filin etki alanında. Benim gidebileceğim tek yer burası. Ben diğer yerlere gideceğim diyemem. Ya da hiçbir yere hareket etmiyorum deyip oyunu da bırakamam. Mecburen tek çıkış yolum burada. Evet, piyon. Piyon biraz daha diğerlerine göre farklı. İlk seferinde isterseniz bir, isterseniz iki kare çıkabilirsiniz. Ama sadece ilk seferinde iki kare çıkabilirsiniz. Daha sonrasında birer kare gitmek durumundasınız. Evet, sadece, mesela ilk, ilk seferinde iki kare çıktık. Devamında ileriye ulaşmam için her seferinde bana sıra geldikçe bir kare gitmem gerekiyor. Bu sefer görüyorsunuz bir siyah piyon, bir beyaz piyon sıkışmıştır. Hiçbir halükarda hiçbiri hiçbir yere gidemez. Oyun bu şekilde kalır daha sonra diğer taşlarla yenmedikçe. Peki piyon nasıl yiyor hocam derseniz çapraz yer. Burada hamle sırası beyazda olduğunu düşünürsek üç şansı var. Ya düz gidecek, ya sağdaki siyah piyonu yiyecek, ya soldaki siyah piyonu yiyecek. Sıra siyahta olduğunu kabul edersek iki piyondan bir tanesi, siyah piyondan bir tanesi beyazı yiyecek. Yani piyon düz gider ama yeme şekli düz değil, çaprazdır. O şekilde devam eder. Vezir burada piyon terfisi var. En sona getirmişsiniz. Aşağıdan başladık ikinci sütundan. Oyunun gelişiminde en sona kadar gittik. Son sütunun bir altındayım. Yedinci sütundayım.
Sıra bana geldi, sekize geçiyorsam bu olaya e, piyon terfisi denir. Ne almak istiyorsanız vezir, kale, e, fil, artık o an size ne lazımsa. Mesela burada görüyorsunuz tek kalmış. E, orada genelde vezir alınır ama oyunun durumuna göre kale ve vezir almaktan sakınmamız gereken yerler çıkabilir karşımıza. Hocam ben ne alabilirim derseniz sekiz tane piyonunuz var. sekizini de te- terfi ettirirseniz sekiz tane vezir alabilirsiniz. Yani kendi veziriniz var. sekiz tane vezir, toplam oyunda dokuz vezirle devam edebilirsiniz. Zaten sekiz dokuz tane alamazsınız da alırsanız otomatik olarak e, şahmat olacaktır. Vezirin hareket durumundan dolayı. E, elinizde başka vezir de yok. Mesela vezir çıktınız. Genelde ne yapılıyor? Kale alınıp ters konup öyle devam ediliyor. Vezir gibi muamele yapılıyor. Burada gene piyon terfisi. Son hamle sıra beyazda piyon terfisini yapmış ve vezirle devam etmiş. Siyahın tek şahı kaldığı için muhtemelen birkaç hamle sonra mat olacaktır burada. Ee, geçerken alma önemli bir kriter. Kafanıza biraz karışık gelebilir ama çoğu oyuncunun bilmediği, biz turnuvalara falan gittiğimizde de hocam kural hatası yaptı falan denilen şeylerden bir tanesi. Ee, peki nasıl oluyor? Ee, burada beyaz ilerlemiş, siyah kendi karesinde ilk defa oynayacak ve diyor ki ben bir kez oynasam beyaz beni yer, ben iki kez oynayayım. Bir ham, tek hamlede şurada var mı bakayım ilerlemiş mi? Bu pozisyondan eğer bu pozisyona gelirse, gördüğünüz gibi buradaydı, iki defa yerse beyaz bunun buradaymış gibi buradaymış gibi sarıyla kırmızının kesiştiği noktadaymış gibi siyahı yiyebilir gençler. Çapraz yiyordu ama eğer ilk defada iki hamle oynamışsa onun önüne gelerek o siyahı yiyip kendisi buraya geçebilir. Bakın az önce burada siyah vardı. Siyahı yedi. Devam etti yoluna. Biraz çektim. Aynı durum burada şey için geçerli. Ee, beyaz için geçerli. Biliyorsunuz piyonlar az önce söylemiştim. İlk kez oynuyorsa iki sefer gidebilir. Burada iki kare gitmiştir. Siyah piyon hemen beyazın arkasına geçerek onu yiyebilir. Buna geçerken alma deniyor. Burada gördüğünüz gibi siyah bir üstünlük sağlamış ve almış. Bazen en passant diye duyarsınız. Fransızca bir ifadedir. O da geçerken alma anlamına geliyor. Mesela şurada baktığınız zaman e, nerede önemli hocam falan derseniz burada çok önemli bir yer alıyor. Şurada mesela bu ikisi sıkışmış. Şöyle kalemi de açayım.
Şununla bu sıkışmış. Ben bunu iki çıkayım derseniz, çünkü ilk hamlede iki çıkayım. Bu nasıl olsa gidemiyor. Ben buraya çıkar vezir alırım derseniz çok büyük bir hata yapmış olursunuz. Çünkü siz buraya çıkarsanız ilk hamlede iki defa çıktığınız için bu siyah piyon geçerken alacaktır. İki hamle sonra vezir çıkıp elinizdeki oyunu siyaha teslim edersiniz avantajlıyken. Yapmanız gereken şahla gelip burada siyahın işini bitirip ondan sonra hangi piyonla devam etmek istiyorsanız o piyonla devam etmek. Burada siyahın çok, şey, beyazın çok büyük üstünlüğü varken eğer bu kuralı bilmiyorsa geçerken alma kuralını büyük bir hata yapabilir. Bu pozisyon ona çok güzel bir örnek. Rok var. Evet.
Salih Hocam bir şeye değinebilir miyim?
Tabii ki hocam.
Ee, bir önceki e, şeye gelme şansınız var mı?
Var hocam. Buyurun.
Ee, geçerken alma sadece ilk hamleler için mi geçerli? Onu da bir açıklayalım isterseniz. Mesela arkadaki e, beyaz bir önde olsaydı, yani siyahın çaprazında olsaydı ve siyahı almadan ilerlemek isteseydi, siyah piyonunu alabilir miydi?
Açıklayalım hocam. Ben onu unuttum. Ya mesela hocam e, bu buraya geldi. Hamleyi yaptı. E, buraya geldi. Hamleyi yaptı. E, siyah da gitti şuradan şah oynadı. Mesela ben dedi şey yapmayacağım. Ellemeyeceğim. Şah oynadı. Şah oynadıktan sonra bu hamleyi ilk oynanış anında yaptıysanız yaptınız. Sonra o şansınızı kaybedersiniz. Hani ben istediğim zaman geçerken alma, bu hatalı oynadı, çıktı, ben o hakkımı koruyayım diyemezsiniz. Burada çıktığı zaman o anda yaptınız yap, yaptınız. İkinci bir şansınız yok yani. Tekrardan yapamazsınız. Çıktınız buradan şahı bir yere götürdünüz ya da başka bir yere çektiniz. Başka planlar kurguladınız. O zaman o geçerken alma şansını kaybeder. Avantajınızı da kaybeder.
Yani geçerken alma sadece ilk çıkışlarda geçer.
İlk, ilk çıkışlarda hocam hangisi olursa olsun siyah ya da e, beyaz ilk defa iki oynamışsa yani o hakkınız saklı kalmıyor. O anda yaptınız yaptınız yoksa gidiyor. E, rok atmaya kısaca açıklayayım. E, rok atma, rok aslında kalenin adıdır. Hocam on dakika kaldı diyor. Doğru mu? on dakika kalmış. Evet, rok atma, e, rok kalenin adıdır aslında. Orijinalinden gelir. Kale ile şahın yer değiştirildiği durumlar. Sol tarafa rok atarsanız vezir kanadına, sağ tarafa atarsanız şah kanadına. Ne yapıyorsunuz? E, şahı iki sağa çekiyorsunuz aşağı beyazdan. Şöyle kalemi de ben açayım. İki sağa çekiyorsunuz şahı. Kaleyi de hemen onun yanına getiriyorsunuz. Birazdan göreceğiz. Yukarı tarafta da aynı şekilde. Şahı iki sola çekiyorsunuz. Kaleyi de onun hemen yanına getirmiş oluyorsunuz. Şöyle hızlıca geçeyim.
Evet, burada yapılmış, aşağıda yapılmış şeklini görüyorsunuz. Beyaz e, vezir kanadına rok atmış. Şahı iki sağa götürmüş. Hemen kaleyi yanına getirmiş. Şöyle yapalım. Evet, diğeri siyaha bakarsanız yukarı tarafta e, şahı sola götürmüş ve kaleyi hemen sağına getirmiş. Biraz sürem az kaldığı için biraz daha hızlı gitmek istiyorum. Hangi durumlarda rok atılamaz? Şahınız ya da kalenizden hangi tarafa rok yapacaksanız oynamışsanız hiçbir şekilde yapamazsınız. Mesela burada aşağı tarafta beyaz kaleyi oynamış. Ben bu tarafa rok atamam. Bu tarafta herhangi bir sıkıntı olmadığı için atabilirim ama aşağı tarafta atamam. Yukarıda hiçbir şekilde atamam çünkü şahım oynamış. Orijinal yeri burasıydı. Sol taraf oynadığı için benim artık o oyun için hiçbir zaman e, rok atma şansım yok. Hocam ben şahı eski yerine getirsem rok atabilir miyim? Hayır, kuralım hiçbir şekilde oynamaması, oynamamış olması lazım. Oyunun hiçbir anında. Ben kaleyi buraya çektim, tekrar sola çekeyim, olmaz. O, aşağıda beyaz için vezir kanadında rok işlemi bitmiş sayılıyor. Evet, şu durumda şah, başka hocam hangi durumda rok atılmaz? Eğer şahınız şah çekilmişse, görüyorsunuz fil tarafından burada şah çekilmiş. Şah durumundayken ben rok atamam. Ha, bu daha sonra uzaklaşırsa ben atıyorum şurayı kapattım diyelim şeyle. Yapabilirim bunlarla hiç oynamadığım sürece. Bir sonrakine geçtim. İlla şah mı çekilmesi lazım? Hayır. Mesela ben buraya rok atmak istiyorum şu bölgeye. Ama bu bölge gördüğünüz gibi fil tarafından tehdit ediliyorsa hiçbir şekilde o kanada ben e, rok atamam. Diğer tarafa yapabilirim ama o aradaki boşluk da tehdit ediliyorsa satrançta rok atamazsın. Buraya tekrar döndüm. Ee, mesela şuradan bakalım. İki tarafa da rok atamam. Sebebi neden? Fil bu tarafı tehdit ediyor. Kale bu tarafı tehdit ediyor. Yani beyaz hiçbir koşulda şu durumda pozisyon uygun ama aradaki yerler tehdit edildiği için hiçbir şekilde rok atamaz. Evet, kazançlar berabereler. Ee, kazançlar mat ederseniz kazançlı sayılırsınız. Turnuvalarda rakibiniz çekilirse kazanmış sayılırsınız. Turnuvalarda süreyle oynandığı için ya da internette oynarken görmüşsünüzdür. Süreniz yeterse, e, biterse karşı tarafın kazanmış sayılırsınız. E, nerede berabere kalırız? İki tane şahımız yan yana tek başına kalmışsa hiçbir zaman bu oyun bitmez. Beraberedir. Masadan ayrılırsınız. E, çoğu turnuvada kaleyle e, pardon e, şah ve at kalmışsa oyuncular e, masadan kalkarlar çünkü bunun şeyi çok zordur. Karşıdaki satrançtan az buçuk anlıyorsa e, rahatlıkla elli hamle şansını yapacak. Oyun berabere biter. Fil için de aynı şey geçerli. Fille şah tek başına kalmışsa çok mümkünatı yok yani. Kolay kolay orada şah yapamazsınız. Evet, devam ediyorum. Biraz süre az kaldı. Pat pat olayını da açıklayayım. Şah çekilmemiş ama şahınızın oynayacak alanı yoksa bu satrançta pat olur ve oyun beraberedir. Şu an bir şah durumu yok ama alan da yok. Şah, şahımın gidebileceği. O yüzden pata düştük. Buraya bakalım. Burada da aynı durum geçerli. Pat mı derseniz pat değil. Çünkü elimde sadece şah kalmamış. E, sol tarafta görüyorsunuz siyah piyon var. O olduğu sürece ben oyun pat diyemem. Tamam, şahımın oynayacak alanı yok ama benim başka bir taşım var. Onu oynamak durumundayım. E, buraya bakalım, başka bir e, pat olayı. Bana kimse şah çekmemiş. Burada vezir şah çekebilir ama çekmemiş. E, bakıyorum şah çekilmemişim ama satranç şey, şahımın da e, gidebileceği bir alan yok. O yüzden bu oyunda pat. Yani en büyük risk burada mesela çok taşınız varken illa yeneceksiniz anlamına gelmiyor. Burada da görüyorsunuz. Herhangi bir şah çekilme olayı yok ama şahımın hiç kaçabileceği alan yok. Kırmızılı noktalar gidebileceği alanlar, o da şeyin, e, vezirin koruması altında. Bakıyorum, evet, mesela burada çok üstün beyaz. Gördüğünüz gibi çok üstün ama ben bunu çıkar da yukarı tarafa piyon terfisi yaparken kale ya da vezir çıkarsam benim şahımın gidebileceği hiçbir alan kalmıyor. Burayı piyon engelliyor. Burayı piyon engelliyor. Buralara gelemem, alttaki şah engelliyor. E, yukarı gidemem çünkü bu vezir ya da kale olacak. O yüzden her zaman hani vezir çıkarken durduk yere elinizdeki oyunu verebilirsiniz. Olur da vezir çıkarsanız ya da kale, o anda oyun pat olur, berabere biter. Son noktalara geliyorum. Birkaç strateji anlatacaktım ama süre de çok yetmedi. E, taşların değerleri bazen karşımıza çıkar. Piyon bir puan değerindedir. E, at üç puan değerindedir. Fil atla hemen hemen aynıdır ama iki tane fil yedi puan sayılır. Ata göre yarım puanlık falan değeri vardır. Tek başına üç puandır ama fil e, iki tane olursa iki at altı puanken iki fil yedi puan karşılığına denk gelir. Kale beş puandır. E, vezir e, fil ve kalenin toplamı olduğu için artı özellikleri olduğu için dokuz puan karşılığına denk gelir.
Şah için herhangi bir değer yapamam. Çünkü o oyunda benim noktam e, şahı korumak. Görüyorsunuz burada hocam bunlar nerede önemli derseniz bu pozisyonda at L çizer demiştik. Sıra beyazda olduğu için veziri yiyecek. üç puanlık at dokuz puanlık askeri yok etmiş olacak. Bakıyorum şöyle devam ediyorum sürem yettiğince. Evet, görüyorsunuz burada kale var. beş puanlıktı. Filim bunu yiyerek üç puanlık değil beş puanlık kaleyi almış olacak. Bunlar basitçe anlatıyorum ama oyun içinde bazen feda etmek zorunda kalabilirsiniz. Buraları da hızlı geçiyorum. Notasyon var. Yazdığımız şeyler. Buradaki harfli rakamlara göre yazıyoruz. Buralara. Bunları zaten sizle paylaşacağımız, paylaşacağız diye biliyorum. Vezir için V, kale için K, fil için F harflerini, şah için Ş harflerini kullanırız. Bir yerden bir yere giderken mesela at için A'yı kullanıyoruz. At G birden F üçe hamle yapmış şeklinde bu şekilde yazıyoruz. Eğer bir taşı yersek çarpı, e, şah çekmişsek artı, mat yapmışsak ise bu hashtag işareti var. Onlar kullanılıyor. Son notlarım bunlar. Satranç oynarken en dikkat etmeniz gereken yerler merkezler. Burayı alan hem savunmada hem saldırıda kesinlikle üstün taraf olur. Merkezi ele geçirmek için piyonlar, at ve filleri kullanırsınız. Rok atarsınız kaleyi, e, şahı güven altına alır. Hem kaleyi oyuna sokarsınız. Çünkü kale sağ ve sol dik köşelerde kaldığı için oyuna hemen girebilen şeyler değil. Böyle başlamak çok mantıklı. Büyük ustaların çoğu böyle başlıyor. Hem e, vezirle filin önünü açarsınız, hem merkeze ele geçirmek için girmiş olursunuz. E, gereksiz yere bir taşı fazla oynamamak gerekiyor. Gereksiz yere veziri eğer bir mat falan yapmayacaksanız hemen oyuna sokmamanız gerekiyor. Çünkü elinizden alabilirler. Bu şekilde oynamanın hiçbir faydası yok. Çünkü dipte köşede yani hiç iki taraf için de bir faydası yok gençler. Evet, bunu da görüyorsunuz. Son bu. E, ve bu şekilde plansız şekilde çıkarsanız daha oyun başlamadan mat olursunuz. E, gördüğünüz gibi vezir buraya çekerse şahınızın kaçacak bir yeri yok. Bu şekilde üç dört hamlede mat olmuş olursunuz. Biraz hızlandırılmış anlattım ama benim anlatacaklarım bu kadar.
Teşekkür ederiz Salih Hocam.
Ben teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler hocam.
Sunumdu.
Ağzına sağlık.
Teşekkürler hocam.
Teşekkürler.